Merhaba, bugünkü videonun konusu ahlak. Arkadaşlar, abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve zilinizi açmayı unutmayın lütfen. Ahlak nedir? Ahlak, bireylerin ve toplumların doğru ve yanlış, iyi ve kötü hakkında sahip olduğu değerler, normlar ve ilkeler bütünüdür. Ahlak, bireylerin davranışlarını yönlendiren, toplumsal ilişkileri düzenleyen ve bireylerin birbiriyle olan etkileşimlerinde rehberlik eden bir sistemdir. Ahlakın toplum yaşamındaki önemi nedir? Ahlak, toplumda düzenin sağlanmasına yardımcı olur. İnsanlar ahlaki kurallara uyduklarında güvenli bir ortamda yaşayabilirler. Ahlak, bireyler arasındaki iletişimi güçlendirir. Dürüstlük, saygı ve empati gibi ahlaki değerler sağlıklı ilişkilerin temelini oluşturur. Toplumda adaletin sağlanması için ahlaki değerler önemlidir. Ahlaklı bireyler başkalarının haklarını gözetir ve eşitlik ilkesini savunur. Ahlaki değerler bireyler arasında dayanışma ve yardımlaşmayı teşvik eder. Bu toplumsal birlikteliği güçlendirir. Ahlak bireylerin karakter gelişimine katkıda bulunur. Kendi değerleriyle uyumlu bir yaşam sürmek bireyin öz saygısını artırır. Ahlak toplumun eğitim ve kültür süreçlerinde önemli bir yer tutar. Toplumun geleceği ahlaki değerlere sahip bireylerin yetiştirilmesine bağlıdır. Ahlak, bireylerin ve toplumların sağlıklı bir şekilde var olabilmesi için vazgeçilmez bir unsurdur. Ahlaki değerlerin korunması ve yaşatılması daha adil, huzurlu ve sürdürülebilir bir toplum için gereklidir. İyi ahlak, bireylerin ve toplumların sağlıklı bir şekilde var olabilmesi için önemli olan olumlu davranış ve tutumları içerir. İşte iyi ahlak örnekleri. Dürüstlük, gerçekleri söylemek ve yalan söylemekten kaçınmak. Örneğin bir hata yaptığınızda bunu kabul etmek. Empati, başkalarının duygularını anlama ve onlara saygı gösterme. Örneğin zor bir durumda olan bir arkadaşınıza destek olmak gibi. Adalet, herkese eşit muamele etmek ve haksızlık karşısında durmak. Örneğin bir grup içinde ayrımcılığa uğrayan birine destek vermek. Saygı, farklı görüşlere ve insanlara saygı göstermek. Örneğin ebeveynlerin, öğretmenlerin veya yaşlıların sözlerine değer vermek. Sorumluluk, kendi eylemlerinin sonuçlarına katlanmak. Örneğin iş yerinde verilen bir görevi zamanında ve eksiksiz yerine getirmek. Yardımseverlik, başkalarına yardım etmeye istekli olmak. Örneğin ihtiyaç sahiplerine gönüllü olarak destek vermek veya bağışta bulunmak.
Hoşgörü, farklılıkları kabul etmek ve ötekileştirmemek. Örneğin farklı kültürlere, dinlere ve inançlara saygı göstermek. Sabır, zor zamanlarda sakin kalmak ve başkalarına karşı anlayışlı olmak. Örneğin zor bir durumu sakinlikle karşılamak ve çözüm aramak. Bağışlama, başkalarının hatalarını affetmek ve kin tutmamak. Örneğin bir arkadaşınızın sizi hayal kırıklığına uğratması durumunda onu affetmek. Sadakat, aile, arkadaşlar veya iş arkadaşları gibi kişilere bağlı kalmak. Zor zamanlarda sevdiklerinizin yanında durmak. Bu örnekler bireylerin hem kendileriyle hem de başkalarıyla olan ilişkilerinde iyi ahlakı nasıl sergileyebileceklerine dair bir çerçeve sunar. Peki kötü ahlak nedir? Kötü ahlak, bireylerin toplumun kabul ettiği ahlaki değerler ve normlar ile çelişen davranışlar sergilemesi durumudur. Kötü ahlaka da şu örnekler verilebilir. Dürüst olmama, yalan söylemek, aldatmak veya başkalarını kandırmak gibi davranışlar. Adaletsizlik, başkalarının haklarına saygı göstermemek veya haksızlık yapmak. Sorumluluk almamak, kendi eylemlerinin sonuçlarından kaçınmak veya bu sonuçlarla yüzleşmemek. Başkalarının duygularını ve ihtiyaçlarını görmezden gelmek veya önemsememek. Kötü niyetli davranışlar, başkalarına zarar verme veya istismar etme amacı güden eylemler. Peki kötü ahlakın toplum üzerindeki etkileri nelerdir? Kötü ahlaklı davranışlar toplumda güvenin kaybolmasına yol açar. İnsanlar birbirlerine güvenmekte zorlanır. Bireyler ve gruplar arasında çatışmalara neden olabilir. Adaletsizlik hissi toplumsal huzursuzluğu artırır. Toplumun değer yargılarını zayıflatabilir. Bu da toplumsal normların erozyona uğramasına neden olur. Çevrelerine olumsuz örnek teşkil eder. Bu durum özellikle genç nesiller üzerinde olumsuz etki yaratabilir. Bireylerin ve toplumların sorumluluklarını yerine getirmemesine neden olur. Bu da toplumsal sorunları derinleştirir. Kötü ahlaklı davranışlar sadece bireyler için değil, toplum içinde ciddi ve hoş olmayan sonuçlar doğurabilir. Sonuç olarak toplumsal uyumun sağlanması, bireylerin sağlıklı ilişkiler kurabilmesi ve mutlu olabilmesi için iyi ahlaki değerlerin korunması kritik önem taşır. Evet, bugünkü videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.